Sıradaki, çabuk olun.
Lütfen ateş olsun. Lütfen ateş olsun.
Senin element şimşek mi?
Ne? Bu imkansız. Bu işte bir terslik var. Değil mi öğretmenim? Böyle bir şey olamaz. Benim bildiğim kadarıyla sadece dört tane element olması lazım. Şimşek bir element değil.
Öğretmen hata yapmış olmalı. O aslında elementsizdir.
Dört element var. Şimşek de nereden çıktı?
Mida, bu işi ben gerçekten çözmem lazım. Gerçekten de bir hata oldu galiba.
Tamam öğretmenim.
Şu garip kıza bak. Sahte elementle.
Yanlış seçildi. Acaba okuldan atılır mı?
Bence kesin okuldan atarlar. Çünkü okulda onu kimse istemiyor.
Sara, sen neden benimle kaç gündür konuşmuyorsun? Bir şey mi oldu? Kalbini mi kırdım yoksa?
Bak, seninle takılırsam ben de alay konusu olurum. İnsanlar senin yanlış seçildiğini düşünüyor. Belki de gerçekten öylesindir.
Sara, sen benim en iyi arkadaşımsın. Element yüzünden böyle yapıyorsun değil mi?
Beni zor durumda bırakma. Artık biz farklı dünyaların insanlarıyız. Beni yalnız bırak Mida.
Hayır Sara, bekle.
Ne?